Almanya Başbakanı Friedrich Merz ve Federal Meclis Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Armin Laschet, İsrail'in Gazze şeridinde yürüttüğü askeri operasyonlara yönelik sert açıklamalarda bulundu. Her iki siyasetçi de İsrail'i uluslararası insancıl hukuku ihlal etmekle suçladı. Başbakan Merz, Batı Alman Radyo Televizyon Kurumu tarafından Berlin'de düzenlenen Avrupa Forumu'nda yaptığı konuşmada, Almanya'nın tarihsel sorumlulukları nedeniyle şimdiye kadar İsrail'e yönelik eleştirilerde çekingen davrandığını ancak artık sessiz kalamayacağını söyledi. İsrail ordusunun Gazze şeridinde yürüttüğü operasyonların ve son günlerde sivillere yönelik artan şiddetin artık terörle mücadele kapsamında meşrulaştırılması mümkün değil diyen Merz, İsrail'in askeri eylemlerinde herhangi bir meşru hedef göremediğini vurguladı. Merz, İsrail ordusunun Gazze'nin kuzeyinde, yerinden edilmiş Filistinlilerin sığındığı Fehmi El-Cercavi Okulu'na düzenlediği hava saldırısını da kınayarak yaşananları bir insanlık trajedisi ve siyasi bir felaket olarak nitelendirdi. Ayrıca, İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu ile bu hafta gerçekleştireceği görüşmede tüm endişelerini açıkça dile getireceğini açıkladı. Alman hükümetinin Gazze'deki askeri operasyonlara ilişkin endişelerini İsrailli yetkililere doğrudan ilettiğini belirten Merz, uluslararası hukukun ihlali karşısında sessiz kalınamayacağını vurguladı. Öte yandan, Federal Meclis Dış İlişkiler Komisyonu Başkanı Armin Laschet de, kamu yayıncısı S D F'de yayımlanan Berlin Direkt programında İsrail'e yönelik eleştirilerini dile getirdi. Laschet, İsrail'in Gazze şeridine yönelik yardım sevkiyatını yavaşlatmasını uluslararası hukuka aykırı olarak değerlendirdi. İnsanları açlıktan öldürmek, uluslararası hukuka aykırıdır. Halka gıda, yardım ve ilaç sevkiyatını durdurmak, Hamas'la savaşmak değildir. Bu, uluslararası kuralları ihlal eder diyen Laschet, savaş zamanlarında bile sivillerin korunmasının uluslararası bir yükümlülük olduğunu belirtti.